Ne güzel olurdu köyün eteği, köyün eteği. Ocaktan çıkarttım sıcak keteği. Hiç gözümde yoktur balı peteği, balı peteği. Ben babamın ocağını özledim, neden özledim. Geldim babamın yurdunu ziyaret ettim, nidem oy ettim. Olanca derdimi de burada döktüm, ölem oy döktüm. Bir ocakta yaktım da ya, yaktım ağladım, yaktım ağladım. Hiç kimseden yoktu, vay benim korkum. Ben beni yıktım da anam ağladım, anam ağladım. Köyümün dikeni de gül oldu bana, nidem oy bana. Anamın acı sözleri de bal oldu bana, kardeş oy bana. Ben köyümün yollarını özledim, nidem özledim. Eşiğe çıktım, yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. Beşiğin dibinde bebek ağlıyor, nidem ağlıyor. Ağlama bebeğim, ana şimdi gel de emdirir seni, emdirir seni. Burada benim babamın ocağı.